iki bin on dokuz senesinde yapımı tamamlanan ve gerek inşaatı boyunca gerekse de inşaatı sonrasında sık sık maliyeti nedeniyle tartışmalara neden olan Marmaris Devlet Konuk Evi resimleri ilk kez söz konusu yapının mimari Şefik Birikiye tarafından paylaşıldı. Marmaris'in Okluk Koyu'nda yer alan muhteşem yapı resimleri ile de kendisine hayran bıraktı. Halk arasında YAZLIK SARAY adı ile anılan Marmaris Devlet Konuk Evi resimleri ile kısa sürede sosyal medyanın en çok paylaşılanları arasına girdi. YAZLIK SARAY maliyeti ne kadar? Marmaris Okluk Koyu Devlet Konuk Evi kaç liraya yapıldı? İlk olarak iki bin on sekiz senesinde yapılmaya başlanan, ardından iki bin on dokuz senesinde açılarak hizmet verme, vermeye başlayan Okluk Koyu Marmaris Devlet Konuk Evi maliyeti nedeniyle de tartışmalara konu olmuştu. Yapımına başlandığı ilk tarih olan iki bin on sekiz senesinden bu yana söz konusu yapı için Cumhurbaşkanlığı bütçesinden harcanan tutarın altı yüz kırk milyon lira olduğu iddia edilmişti. sekizinci Cumhurbaşkanı merhum Turgut Özal tarafından yaz tatilleri geçirdiği yer olarak kullanılan Cumhurbaşkanlığı yerleşkesi alınan karar üzerine yıkılarak yerine Cumhurbaşkanlığı Konuk Evi inşa edilmesine karar verilmişti. Toplamda doksan iki dönümlük arazi üzerine kurulu bulunuyor. YAZLIK SARAY olarak anılan konuk evinde farklı büyüklüğe sahip olan beş yapı bulunuyor. Konuk evine yakın bir alanda ise üç blok halinde personel için inşa edilen yapılar bulunuyor. on bin dokuz yüz altmış altı metrekarelik alanda ise dolgu yapılarak özel kum ve çakıl kullanılarak plaj oluşturuldu. Plaj olarak inşa edilen alanda özel, özel bungalovalar yapılarken, yapılırken güneşlenmek ve denize girmek amacı ile kullanılan bungalovaların sonunda ise denize girmek için iskele yapılmış. İnşaatı Rönesans İnşaatı tarafından gerçekleştirilen konuk evinin resimleri söz konusu, konusu projenin mimarı tarafından ilk kez kamuoyu ile paylaşılmış oldu.